Vahşi doğada olmayı seviyorum. Baktığımız her yerde gizem var. Hadi Tweak, eskiz defterimi almalıyım. Bitti. Gitme zamanı.
Hilda, Trollberg'e taşınmamız gerek.
Lütfen anne, doğduğumdan beri buradayız. Gerçekten de en iyi yer burası.
Merhaba.
Trollberg'de böyle komşularımız olmayacağına eminim.
Burada cereyan var. Kapıyı cidden kapatmalısınız.
Hmm.
İstediğim açık görüşlü olman. Düşündüğünden eğlenceli olabilir.
Yine de ilginç canlıların olduğu doğayla boy ölçüşemez.
Oh, yo.
Adım Hilda. Buraya yeni taşındım. Arkadaş olalım mı?
Biz serçe izcileriz. Dost canlısı ve yardımseveriz. Hilda!
Vay, bu çok muhteşem. Dışarıda koca bir dünya var. Görmediğimiz çok fazla şey var. Vay, bilmediğimiz çok fazla şey. Bir maceracının hayatı böyledir.
Güçlü olan kazansın. Milyonlarca Sonic Disc ve Sonic X çıkartması. yüz adet P S P ve yüz binlerce Milka gofret kazanma şansı Çerezos paketlerinde.
Arena yeni şampiyonunu bekliyor. Artık sıra sende. Cilleni seç ve herkese en iyi cille ustasının kim olduğunu göster. Cille'nin figür oyuncakları tüm seçkin satış noktalarında.
Sek süt içen lezzetten dört köşe. Pamuk şeker aroması ilk kez sek sütte. <laughs>
アーニャの家族紹介するま。父、実はスパイ。母、実は強い。シールもいっぱいでアーニャワクワク。
新登場スパイファミリーヌレイシール。
バラバババ。
想像力を広げよう。